Mithat Paşa stadı tıklım tıklım dolu ve çetin bir müsabakaya hazırlanıyor. Evet, rakipler Beşiktaş, Mersin İdmanyurdu. İkmek üzereyiz. Fakat top Faruk'a geldi ve gol, evet. Üçüncü dakikada sol taraftan yapılan ortayı Faruk nefis bir voleyle Mersin İdmanyurdu filelerine taktı. Böylece çekti topu geriye doğru. Bir orta yaptı ve bu arada sağ taraftan sert bir şut ve gol Ahmet'in ayağına çarptı. yirmi dokuzuncu dakikada sağ taraftan yapılan orta, Ahmet böyle ters kaleye doğru yuvarlanırken tam topuğuna çarptı ve böylece Beşiktaş ilk saçma ve, ve bu arada da gol. Osman nefis vurdu topa. elli dördüncü dakikada Mersin İdman Yurdu'nu iki bir duruma yükseltti. iki sıfır mağlup olan Mersin İdmanyurdu. Osman'ın nefis koşları, Beşiktaşlar hala tehlikenin farkında değiller. Sol taraftan bir atak, Beşiktaşlar güç cevap verebiliyorlar Mersin İdman Yurtlulara. Ve şimdi sol taraftan şimdi yine Alp'te. Alp'ten, Alp'ten bakalım kime gelecek? Yine kendine geldi ve gol! yetmiş altıncı dakikada Alp Osman, Alp Osman paslaşması Mersin'i beraberliğe yükseltti. Şahane bir gol attı Alp. yetmiş altıncı dakikada Osman'la bir verkaç yurtlular ve Mersin İdman Yurdu taraftarlarının sevinci hakikaten nefis bir gösteri. Şimdi top Beşiktaş karşısında galibiyetten değerli bir beraberlik alıyor. Hakikaten iki sıfır mağlup durumda olmak, iki iki berabere gelmek, bunlar çok önemli şey. Böylece bir puan alıyor Mersin.